Amerika Birleşik Devletleri otuz beş yıldır Orta Doğu'da zaman kaybetmesi, para kaybetmesi, güç kaybetmesi, itibar kaybetmesi, yani kaybedilecek ne varsa kaybetti. E, şunu açık açık e, söyleniyor zaten. Sadece yedi trilyon bir hiç için harcandı Orta Doğu'da. E, gelen sonucu da görüyorsunuz. İşte Gazze'deki olayları görüyorsunuz. Ne oldu, ne yetişti, ne yapıldı? Yani Orta Doğu'da bu kadar para harcandı da Amerika Birleşik Devletleri tarafından insanlığa bir hizmet mi oldu? Ha, şimdi bunu görüyorlar ve görenlere teşekkür ediyorum. Yani geçin orada kendi ülkenize bakın. Onun yanı sıra işte komşularınızla iyi geçinin. Bir tarafta Venezuela'ya saldırmaya kalkıyorsunuz, öbür tarafta Kolombiya'ya. Yok o olmadı öbür tarafa. Uyduruk şeylerden, yok uyuşturucu efendim e, ticareti, kaçakçılığı yapılıyor. E sen niye efendim halkına mani olmuyorsun? Yani senin sorumluluğun yok mu hiç? Ülkelerin efendim yöneticilerinin hiçbir sorumluluğu yok da sadece sorumluluk kaçakçılara mı ait? Var mı böyle bir şey? E, ama şimdi e, bu daha çok eski biliyorsunuz Monroe doktrini vardı. E, yani Amerika Amerikalılarının ve e, sadece Amerika bölgesi bizi ilgilendirir e, doktrini. E, şimdi ona yaklaşmaya çalışıyorlar. E, bence akıllıca bir iş. Bir de özellik arz eden husus, e, yani e, diyelim ki işte Orta Doğu'daki küçük müdahalelere e, efendim e, el atılmayacağının ortaya konması Türkiye açısından güzel bir olay. Yani eskiden biliyorsunuz bilmem Suriye'ye harekat yapılacak, Amerika istiyor istemiyor bilmem diğer konular devreye girerdi. Bugün daha rahat olacağı görünüyor. Bunun sonucu olarak da Türkiye'nin dış siyasetini şu Amerikan belgesine göre ayarlaması lazım. Çünkü malumunuz ne olursa olsun NATO vasıtasıyla Türkiye'de genelde hem askeri stratejisi hem de dış stratejiyi tamamen bu noktaya bağlı olarak ayarlamaya çalışıyor. Ben bu belgeyi Türkiye açısından yararlı görüyorum. Türkiye'nin artık ödün vereceği bir ortam yaratmayacağı noktadayız her konuda. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Türkiye bundan yararlanmalı. Bakın biraz evvel yani kuliste konuşmuştuk. Sayın Cezmi söyledi. Yani Avrupa ordusunun kurulması çalışmaları var. Öbür tarafta işte yine bu belgede ne diyor?
Avrupa ülkelerinin yüzde beşe, NATO ülkelerinin yüzde beşe derhal çıkarılması gayri safi milli hasıladan efendim yüzde beş savunma harcamalarına hemen çıkarılması konusu var. E, oradan atlıyorum işte Avrupa Birliği ülkelerinin e, SAFE dedikleri efendim yüz elli milyar euroluk e, düşük faizli kredi verme uzun vadeli e, savunma sanayilerine konusu var. Oradan altı yüz elli milyar euroya kadar atlama konusu var. Bütün bunlar Türkiye'yi ilgilendiriyor. O yüzden biz de bundan yararlanmalıyız diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Tekrar size bu konuda gene söz vereceğiz. Bir de e, sizden dinleyelim. Hem Deniz Kuvvetleri açısından hem Amerika'nın genel stratejisi açısından sizden de dinleyelim. E, ben ama şeyi arz edeyim arada, sadece konuyu açmak istedim pas atmadan. Askeri tehditleri caydırma konusunda eskiden Rusya çok geçiyordu. Şu anda daha azaltılmış ama Çin hep bizim daha önce konuştuğumuz, geçen hafta da konuştuğumuz o Tayvan ve diğer e, geçen sene de biz konuşmuştuk bunu. O konular daha fazla. Diyor ki birinci ada zinciri, bakın yani sadece Tayvan demiyor. E, Tayvan'a yakın ada zincirlerinin saldırganlığını e, durduracak bir e, askeri tertiplenme üzerine. Bunda Japonya, Güney Kore gibi biraz önce komutanımın söylediğilere e, çeşitli müttefiklere de bazı görevler e, yüklenmiş. Yani e, Hint Pasifik bölümüne daha yükleniyor. E, bir de e, özellikle bu Ukrayna ile ilgili Almanya'nın bazı savunma sistemlerinin gene arttırılması konusuna şey yapıyor. Yalnız değişmeyen tek şey var. İsrail'in güvenliğinin sağlanması.